Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, bir P D R odasının hazırlamış olduğu videoyla yine sizlerle beraberiz. Ben Hasan Hoca, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar T E O G'a dört gün kaldı. Çok kısa bir süre kaldı. Fakat bu süreçte benim acil bir eğitimim çıktı ve şu an Antalya'dayım. Ee, sizlere bu videoyu cep telefonunun imkanlarıyla arkadaşlar e, kayıt yaparak hazırlıyorum. Ee, sınav öncesi, T E O G sınavı öncesi arkadaşlar sizlere son taktikleri vermeye çalışacağım arkadaşlar. Ve son bilgilendirmeleri yapmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak sizlerden gelen bana en büyük soru: hocam son gün ders çalışılır mı? Evet, bu sorumuz çok geliyor. Evet arkadaşlar, son günde ders çalışılır. Çünkü arkadaşlar insan yaratılışı ve tabiatı üzerine olarak günlük hayatı nasıl devam ediyorsa o şekilde devam ettiği takdirde arkadaşlar heyecan ve stres yapmaz. Fakat etrafımızda olsun, şartlarda olsun ya da biyolojik olarak olsun ya da ruhsal olarak olsun en ufak bir değişiklik arkadaşlar bu bizde e, psikolojimizde olumsuz bir etkiye sebep olur arkadaşlar. Nasıl ki havalar bir anda değişince bizler grip olabiliyoruz, nezle olabiliyoruz ya da havalar bir anda ısınınca bu geçiş sürecinde bedenimiz ısınmıyorsa arkadaşlar, alışmıyorsa aynı şekilde arkadaşlar zihnimiz de e, sınavlara hazırlanırken belli bir sürece giriyor ve bu süreç boyunca da arkadaşlar belli alışkanlıklar ediniyor ve bu alışkanlıkların devir daimini istiyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı son gün ders çalışılmaz e, efsanesi mi diyelim ya da e, e, ne diyelim arkadaşlar buna, e, halk arasında yaygın bir deyim diyelim. E, son gün ders çalışılmaz mantığı arkadaşlar. Bu yanlış bir mantık. Sizler son güne kadar program yapabilirsiniz. Son güne kadar çalışma koyabilirsiniz. E, planınızı bu yönde hazırlamış olabilirsiniz arkadaşlar. E, son güne kadar ders çalışabilirsiniz. Asıl insana boşluk arkadaşlar e, stres yaptırır, kaygı yaptırır ki tabiat hiçbir şekilde boşluğu kabul etmez. İnsan için de aynı şey geçerlidir arkadaşlar. E, hiçbir şekilde e, boşluğu kabul etmez e, ve bunun yerine farklı şeyler düşünmeye ve farklı şeylere kafa yormaya başlayacaksınız. Ki bu büyük ihtimalle sınava yönelik, sınavın içeriğine yönelik kafa yormalar olacak. Bu da ister istemez arkadaşlar sizde heyecan ve strese sebep olacak. Hiçbir şey yokmuş gibi her gün gündüz gibi arkadaşlar planınızı yapın ve ertesi gün sınava gidin. Peki hocam, Tamam, ders çalışalım ama neye çalışalım son gün? Nelere dikkat edelim diye soruyorsunuz. Arkadaşlar burada da e, özellikle e, zorlandığınız e, konular varsa bunların formülleri, kalıpları, yapıları varsa arkadaşlar bunlara hızlıca bakabilirsiniz arkadaşlar. E, bunlara son kez göz gezdirebilirsiniz. E, kendiniz o gün bir e, özel ders aldıysanız ya da bir konu işlediyseniz, öğretmenin son tekrarlarını yaptıysa aynı soruların tekrardan çözümünü yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok önemli. E, çünkü bizim e, ilk videolarımızdan itibaren anlattığımız şey tekrardı. Bugün anlatılan, yani son gün anlatılan şeylerin de tekrarı arkadaşlar ertesi gün muhakkak işinize yarayacaktır arkadaşlar. Çünkü bilgi nasıldı arkadaşlar? Çay gibiydi. Nasıl ki çayı attık, tamam hadi hemen içelim diyemiyorsak, çayın demlenmesini bekliyorsak arkadaşlar bilginin de aynı şekilde demlenmesi gerekiyor. O gün öğrendiğiniz bilgilerin iyice oturabilmesi için arkadaşlar o gün akşam ki oturup o gün gördüğünüz soru çözümlerini tekrarlar arkadaşlar tekrardan yaparsanız sizin için faydalı olur. Kafanızda iyice netleşir arkadaşlar. Hatta arkadaşlar işi bir nokta daha boyut ileriye götüreceğim. Sizlerin sınav sabahı da e, ders çalışmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu tam bir manasıyla ders çalışma olmasa da e, kahvaltınızı yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle e, Türkçe dersinden önce arkadaşlar, sınavından önceki gün e, ve arkadaşlar bu Türkçe dersimize yönelik e, bir testlik cümlede anlam, e, kelimede anlam ve paragraf karma testi çözebilirsiniz arkadaşlar. Hocam bunu niye öneriyorsunuz derseniz arkadaşlar zihniniz sınav öncesi açılmış olacak arkadaşlar ve yanlış okumalar, yanlış anlaşılmalar ve anlam bütünlüğünü toplu halde sağlamanızda e, engel teşkil edecek şeyleri ortadan kaldırmış olacaksınız arkadaşlar. Yani kısacası beyniniz ve zihniniz sınava hazır ve açık halde gelmiş olacaksınız. İşlem hatasını ve yanlış okumayı bu sayede e, minimum düzeye indirmiş olursunuz arkadaşlar. Ben bunu şeye benzetiyorum, arabaya benzetiyorum. Arabayı nasıl ki hemen çalıştırıp sürüp gitmeyiz arkadaşlar. Onu bekletiriz, biraz ısıtırız, motoru açarız arkadaşlar. Daha sonra e, rahatça gidelim diye. Aynı şekilde arkadaşlar e, sabahleyin zihnimizi açıyoruz ve sınavda rahat ediyoruz arkadaşlar. Türkçe dersi için cümlede anlam, kelimede anlam, paragraf dedik arkadaşlar. Matematik için de arkadaşlar işlem soruları, e, toplama çıkartma ki genelde sayılar konusu buna daha uygundur. E, rasyonel sayılar ve benzeri konularla ilgili bir test çözerseniz arkadaşlar matematik sınavı öncesi de zihniniz açılmış olur arkadaşlar. İnkılap tarihi için e, arkadaşlar tarihleri bir kez daha hatırlayabilirsiniz. Bunlara sabah bakabilirsiniz arkadaşlar. E, ve bu şekilde e, sınava gidersiniz arkadaşlar. İnşallah e, herkes emeğinin karşılığını alacak ve başarılı olacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar peki son üç gün ne yapalım hocam?
Arkadaşlar son üç gün her konunun, yani TEOG sınavında çıkacak her konunun arkadaşlar genel hatlarıyla bir tekrarını yapın ve e, her konuyla ilgili belli başlı e, formüller vardır, noktalar vardır, önemli noktalar vardır arkadaşlar. Mesela üslü sayılar diyelim. Üslü sayıların toplama işe, e, iş, işlemi özelliğiyle ilgili bir soru çözün. İşte çıkartma e, işlemiyle ilgili bir soru çözün üslü sayılarda. Bölmeyi, çarpmayı birer tekrar edin. İşte köklü sayılarda aynı şekilde arkadaşlar. EBOB ökek'te genel olarak EBOB ökekin özelliklerine bir bakın. Bunlarla ilgili birer tane soru çözün. Soru tipleriyle ilgili defterinizde e, muhakkak soru çözümleri vardır, örnekleri vardır. Bunları takip edin arkadaşlar. Bunları inceleyin. E, bu üç gün e, tüm derslerin konularına bakmak için idealdir. E, son tekrarlar ve bilgiler arasındaki son bağlantıları arkadaşlar sağlamış olursunuz. Çünkü arkadaşlar beynimiz aynı Google arama motoru gibi çalışır arkadaşlar. Bunu size sınav esnasında da öneriyorum ki e, önereceğim yöntem şu arkadaşlar. Kitapçığın baştan sona kadar incelenmesi, soruların e, tek tek bakılması arkadaşlar. Bu sayede arkadaşlar e, sizlerde bir ilk olarak arkadaşlar sınav heyecanı ve kaygısı gidecek. Yani en önemli noktası burası. Soruları incelediğiniz takdirde arkadaşlar kaygı ve heyecan gidecek arkadaşlar. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Emre hocamızın e, kanalında yayınlanan e, TEOG öncesi sınav stresiyle ilgili hazırladığım videoda da bunu söylemiştim arkadaşlar. Ee, sorulara hızlıca baktığınız zaman arkadaşlar bilinmemezlik ortadan kalkacak. Çünkü bizde kaygıda ve heyecana sebep olan tek şey bilinmemezlikti arkadaşlar. Soruları bilmememiz ve tanımamamızdı. Eğer arkadaşlar e, soruları hızlıca incelediğimiz zaman beynimiz rahatlamaya başlayacak. Çünkü bilinmemezlik ortadan kalkacak. Takke düşecek, kel görünecek arkadaşlar. Yapabildiğim sorular belli olacak. Yapamadığım sorular belli olacak arkadaşlar. Ve bu sayede kendimizi sınava hazırlayacağız. İçimizde sadece tatlı bir heyecan kalacak arkadaşlar. Ve diyeceğiz ki artık şu soruları evet tanıyorum. Şu soruyu biliyorum. Şuradan çıkmış. Şu soru da buradan. Evet. Burada üslü sayıların şu özelliğini sormuş. Burada işte e, EBOB ökekle ilgili EBOB'u sormuş. İşte e, burada ekoku sormuş. Burada üslü sayılarla köklü sayıları birleştirmiş. Şu soru biraz sanki ilginç geldi. Şu bir dursun bakalım. Bu sayede arkadaşlar beynimiz ne yapıyor? Aynı arama motoru gibi, Google arama motoru gibi arkadaşlar. E, beyne e, irademiz e, sinyal gönderiyor. Diyor ki git bana bu bilgileri bul getir.
Arkadaşlar beynimize gidiyor, bunları hazırlıyor, tezgaha diziyor ee, ve soruları çözmeye başladığımız zaman da oradan hemen hazır bir şekilde e, kullanmaya başlıyoruz. Aynı beynimiz bu noktada kütüphaneci gibi çalışıyor. Kütüphanede çalışan bir memur gibi. Daha önceden e, matematikle ilgili, köklü sayılarla ilgili e, bilgileri getiriyor, koyuyor zihnimizin bir köşesine. E, işte üslü sayılarla ilgili getiriyor, bir köşeye koyuyor. Bu şekilde biriktiriyor. Biz oradan hazır hemen kullanıyoruz. Aksi takdirde ne olur arkadaşlar? E, şöyle bir örnek vereyim. Mesela e, anneniz ya da sizler yemek yapmadan önce ne yaparsınız arkadaşlar? Yemekte kullanacağınız malzemeleri hazırlarsınız değil mi? Ne yaparsınız? Mesela işte yağ hazırlarsınız, işte patatesi soyarsınız, işte soğanı doğrarsınız arkadaşlar, salçayı çıkartırsınız, biberleri yıkarsınız, domatesleri doğrarsınız arkadaşlar. Sonra yemeğe başlarsınız. Kademe kademe bunları koyarsınız. Fakat şöyle yapalım. Ne pişireceğimize karar vermeyelim. Hele bir ocağa yemeğe koyalım diyelim. Daha sonra yağ koyuyoruz. Ocağın altı açık, yani ne pişirsem işte patates. Hadi git işte patatesi bul gel soy. Ya önce soğanı koyalım hadi. Soğanı soymam lazım. Soğanı koyduk. Patatesi soyana kadar arkadaşlar soğan yandı. Böyle bir yemek olmaz değil mi arkadaşlar? Dedik ki eti çıkartalım buzdolabından, daha et çözülmemiş. Kıyma çözülmemiş arkadaşlar. Böyle bir yemek olmaz. Ama mantıklı olan nedir? Önceden bu malzemeleri hazırlamaktır. Aynı şekilde arkadaşlar beynimizde e, sınav esnasında teker teker soruya baka baka gidersek beynimiz zorlanır arkadaşlar, yetiştiremeyiz ve heyecan ve stresten arkadaşlar e, sınav sonu getiremeyiz. Ya düşünsenize, evet birinci soruyu çözdüm diyorsunuz, elinizden kapatmışsınız. Evet ya bunu yaptım tamam. İkinciye geçtiniz. Ay iyi ya bu da bildiğim konu. Acaba arka sayfa nasıldı? Bu heyecandan sınav bitmez. Başta bütün soruları görüyoruz. Beynimiz bütün bilgileri alıyor, getiriyor. Önümüze koyuyor arkadaşlar ve biz de onun üzerine hareket, hareket ediyoruz. Ee, beynimiz hızlı bir şekilde çalışıp e, arkadaşlar e, bize gerekli bilgileri sunuyor. Aynı zamanda arkadaşlar beynimizin şu özelliği de var ki size bunu hatırlatayım. Bu yönüyle de soruları hızlı bir şekilde tekrar etmeniz gerekiyor. E, beynimizin şu özelliği var arkadaşlar. Hani şöyle bir şey söyleyelim. E, size birinin ismini söylemişlerdir, e, sormuşlardır. Evet ya biliyorum şu kişi değil mi? Saçları şöyle, hatta şu şurada okuyor. Ha şu sınıftaydı değil mi falan. E, ya neydi işte ismi? Dilimin ucunda, dilim ucumda dersiniz ya da bir şarkının adını, türkünün adını size sorarlar. Ne ya, neydi bu adamın adı ya, bu sanatçının adı neydi dersiniz. Bir türlü aklınıza gelmez. Ya halbuki dilimin ucunda falan dersiniz. Ee, neyse o konu geçer. Muhabbet etmeye devam edersiniz karşınızdaki muhatabınızdan arkadaşlar. Sonra, daha sonra bir on dakika sonra, yarım saat sonra ha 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 aklıma geldi ya şuydu dersiniz. Şimdi arkadaşlar biz orada konuyu değiştirmiş oluyoruz fakat beynimiz o bilgiyi beynimizde aramaya devam ediyor arkadaşlar.
İrademiz o bilgiyi aramaya devam ediyor. Bulduğu zaman bize getiriyor. Şuydu diye. Şimdi arkadaşlar siz de soruları hızlı şekilde baktığınız zaman ilk beş dakikanızda bunu vakit kaybı olarak düşünmeyin. Ya işte herkes sorular çözmeye başladı. Ben de işte çözme hemen başlamalıyım diye düşünmeyin. Bu gecikme olarak düşünmeyin arkadaşlar. İlk önce rakibinizi tanıyın, bir analiz edin. Nereden sorular gelmiş. Beyniniz bunun bilgilerini aramaya devam etsin. Hatta siz dediğim gibi başka soruları çözerken o bir sonraki sorularla ilgili beynimiz yeni bilgiler aramaya devam ediyor. Kendini onun hazır bulunuşluğuna hazırlıyor arkadaşlar. Hazır hale getiriyor ve sınav esnasında zorlanmıyorsun. O yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Muhakkak ki muhakkak sınavın başında ilk beş dakika ki beş dakika almaz o kadar soruyu incelemek. iki iki üç dakikamız arkadaşlar varsın sınavı incelemeye gitsin arkadaşlar. Daha sonra biz rakiplerimizi çok rahat bir şekilde geçeceğiz. Peki arkadaşlar, bununla ilgili size bir hemen e, bir hikaye anlatalım. E, iki arkadaş arkadaşlar ormanda geziyorlarmış. Karşılarına ayı çıkmış. Biri diğerine demiş ki hadi hemen kaçalım demiş. Tabana kuvvet kaçmaya başlamış. Daha sonra bir bakmış ki ya bu arkadaşım nerede diye. E, dönmüş bakmış ki arkadaş işte çantasını açıyor, yere eğilmiş. Ya ne yapıyorsun sen, işte ayı geliyor hadi hemen kaçalım falan. Ya demiş sen kaç demiş, ben spor ayakkabılarımı giyeceğim. Ya spor ayakkabılarını giyene kadar ayı seni yakalar, hadi bakalım kaçalım falan. Yok demiş ben giyeceğim. Bu kaçmaya başlamış. Bizimki arkadaşlar spor ayakkabılarını giymiş ve koşmaya başlamış arkadaşlar. Ve arkadaşını geçmiş. Ayı arkadaşlar tabii ki arkadaşını yakalamış. Şimdi arkadaşlar bu hikayemizde de olduğu gibi önemli olan erken hareket etmek değil, planlı ve programlı hareket etmek. Duruma göre kendimizi revize etmek, hazırlamak çok önemli. Burada da arkadaşlarınız önceden gidiyor gibi düşünmeyin. Önceden çözüyormuş gibi düşünmeyin. Süre sabit zaten. Ortada bir yarış var ama ilk önce çözene en yüksek puanı vermiyorlar. İlk önce çıkana da en yüksek puanı vermiyorlar. Bu yüzden dolayı arkadaşlar rahat olun. İlk beş dakikanız ki süre zaten kırk dakika. Düşünürsek yirmi soru. Çok rahat bir şekilde arkadaşlar işin içinden çıkabilirsiniz. İlk beş dakikanızı soru incelemeye muhakkak ayırın arkadaşlar. Son üç gün dediğim gibi hızlı hızlı tekrarlar, formüllere bakmalar, yapılara bakmalar, kronolojik inkılap tarihinde kronolojik yapıya bakmak, tarihlere arkadaşlar önemli. Hızlı tekrar yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar nasıl ki son gün akşamınız aynı olacak, son gününüz aynı olacak dediysek uyku konusu da çok soruluyor arkadaşlar. İşte yarın sabah sınav var. Evladım yavrum uykusuz kalmamalısın. Hadi bakalım hemen yatağa. Saat onda, dokuzda. Şimdi arkadaşlar eğer siz her gün on birde yatmaya alıştıysanız ve bedeniniz buna alışmışsa arkadaşlar son günde, son üç günde bunu değiştiremezsiniz. Zorlanırsınız. Bu yüzden dolayı arkadaşlar her zaman saat kaçta yatıyorsanız yine aynı saatte yatacaksınız.
Tabii ki bunu saat iki üçü buldurmayın. Sabah zorlanırsınız. Ee, yani baktınız saat on birde yatıyorsunuz. Yattınız yatağa geçtiniz ama bir habire sınav geliyor aklınıza, uyuyamıyorsunuz. Hafif bir heyecan yaptınız. Arkadaşlar kalkın, böyle bir evin içinde gezin, ufak bir televizyon izleyin. Kafanızı dağıtın arkadaşlar, sonra tekrardan yatın. Uykunuz gelmiyorsa yatakta arkadaşlar sağa sola dönüp durmayın. Boş durmayın yatakta. Gelin televizyon izleyin. Gözünüzü yorun gerekirse arkadaşlar. Kitap okuyun. Kitap okumayı tavsiye ediyorum. Ne yazık ki <laughs> böyle acı bir gerçeğimiz var. Çünkü kitap okuyunca ne oluyor arkadaşlar? Uykumuz geliyor değil mi? <laughs> Bir kitap açın arkadaşlar. Ee, kitap okuyun, okumaya başlayın. Bilin ki uykunuz gelmeye başlayacak. Ee, böyle bir yöntem de öneriyoruz. Yani televizyonda gözünüzü yorabilirsiniz ama maç falan izlemeye kalkmayın. Yani bir diziyi falan kaptırırsınız, saat iki üçü bulursunuz. Çünkü akşamları oynanan dizilerin tekrarları oluyor. Sevdiğiniz diziyi de falan denk getirmeyin. Yine uykusuz kalırsınız. Bu yüzden dolayı ben kitabı öneriyorum daha çok. Kitabı tavsiye ediyorum. Uyku her zamanki uyku. Gelelim yemek konusuna arkadaşlar. Yemek her zamanki yemek arkadaşlar. Yani ne yiyorsanız ne içiyorsanız. Diyorum ya, insanın yapısına, tabiatına aykırı iş yapmayacağız. Bünyemiz nasıl? Aynı bünye. Uykumuz aynısı nasıl? Aynı uyku. Psikolojimiz aynısı aynı psikoloji arkadaşlar. Aynı şekilde ailenize söyleyin, size normal davransın arkadaşlar. Şimdi ailelerimizin temel şeyi şu. İşte sınav yaklaşıyor, çocuk heyecan yapmasın, stres yapmasın. Ne yapalım biz bu çocuğa? İşte bunu biraz rahatlattıralım. Rahatlatıcı konuşmalar yapalım. Nasıl yapalım? Bu kısmı ailenize de izlettirebilirsiniz arkadaşlar. İşte evladım, yavrum, biz sana güveniyoruz. Eminim ee, başaracaksın. Başaramasan da sen bizim çocuğumuzsun. Dünyanın sonu değil ya oğlum. Hayat devam edecek. Sen bizim yine kızım, evladımız olarak da yaşamaya devam edeceksin. Hakkında hayırlısı da belki o puan olacaktır. O yüzden dolayı kendini kasma, kendini üzme. Tamam mı yavrum şeklinde. Ya da istediğin bir yemek var mı? Sevdiğin bir şey var mı? Canın bir şey çekiyor mu? Teyzen sana şunu almış. Hiç aramaya sormayan teyzeniz, ablanız sizi sınav günü arıyor. Sınavın son üç günü, beş günü arıyor. Size bir yerlere gidip gezmeyi teklif ediyor. Yani bunlar samimi davranışlar değil arkadaşlar. Ailenize deyin ki, çevrenize deyin ki bana karşı her zaman neyseniz o şekilde olun. O yüzden dolayı arkadaşlar e, ailenizi bu şekilde uyarın. Ha sonra ne oluyor? Tam tersi oluyor sınavdan sonra. Sınav nasıl geçti? Sınav nasıl geçti? Sınav nasıl oldu falan. Bu sefer diyorlar ki hay benim emeklerime. Ben senin için saçım süpürge ettim, uğraştım, o kadar didindim. Bu muydu senin yapacağın? İşte komşunun çocuğu bu kadar yapmış. Ayşe teyzenin oğlu bu kadar yapmış. Üstelik çocuk hiç özel ders de almadı. Hiç kursa da gitmedi. Bu çocuk seni nasıl geçti falan filan şeklinde arkadaşlar suçlamalarla maruz kalıyorsunuz. Ne arkadaşlar başta çok özür diliyorum size yalakalık yapsınlar. Ne de sınavdan sonra kızsınlar arkadaşlar. Her zamanki halleri nasılsa o şekilde devam etsinler. Bir önerim de arkadaşlar, aile demişken aklıma geldi arkadaşlar.
Diğer önerim de arkadaşlar, sınav günü sizinle beraber sınava gelmesinler. Şimdi eskiden e, sınavlarda tek sınav oluyordu, tek oturum oluyordu. Bütün dersleri veriyorduk arkadaşlar S B S sisteminde. Girip çıkıyordunuz, ailenize sonucu söyleyebiliyordunuz. Sıkıntı olmuyordu. Hadi beraber geliniyorduk. Şimdi arkadaşlar, şimdi TEOG sisteminde ise her sınavdan sonra ara var. Öğrencileri e, şeye gönderiyoruz. E, bahçeye gönderiyoruz hava alsınlar şeklinde ya da lavaboya gönderiyoruz. O ara hemen aileler geliyor, sınavım nasıl geçti, sınavım nasıl geçti. Öğrencilerimiz sınav esnasında bunu birebir duydum. Tamamen sınavın e, konsantrasyonunu bırakıp acaba şimdi sınav iyi geçiyor, kötü geçiyor, aileme ne diyeceğim? Annem babam dışarıda bekliyor, hatta pencereden görüyor annesini babasını. Bahçede geziyor anne baba. Heyecanlı bir şekilde. E çocuğa burada sizin faydanız olmuyor, zararınız oluyor. Eğer şimdiye kadar çocuğunuzu her gün okula götürdüyseniz buyurun bugün de götürün. Hani bahsettik ya arkadaşlar. Tabiat neyse o. Doğalı neyse o. Şimdiye kadar götürdüyseniz şimdi de götürün. Yok, şimdiye kadar götürmediyseniz çocuğu son gün sınava götürmeyin. İşte arkadaşlar görüyorum, sakinleştirmeye çalışıyor veli çocuğunu. Ya sakinleştirmeye çalışırken kendisi zaten panik. Biz konuyu farklı yere çekmeye çalışıyoruz. Konuyu değiştirmeye çalışıyoruz. Aile benim üzerinden çocuğu ikna etmeye çalışıyor. Diyor ki ya hocam sınav değil mi? Alt üstü ne olacak sanki, yapıp çıkacak değil mi hocam? Çalıştı zaten falan. Ya çocuğu rahatlatmaya çalışıyor ama aslında geriyor yani. Bu sebepten dolayı arkadaşlar aileniz gelmesin. Her zamanki gibi çıkın gelin, zaten okulunuz sizin okulunuz, sınıfınız sizin sınıfınız. Bu çok büyük avantaj. Sıranız sizin sıranız. Bildiğiniz yerler. Sadece öğretmenleriniz değişik. Güzelce sınava girin. Çıkın arkadaşlar. Etkinliklerde arkadaşlar öyle uzun süreli etkinlikler yapmayın. Fiziksel olarak sizi yoracak etkinlikler yapmayın. Ee, bu Allah korusun eliniz kolunuz incinir. Zarar görebilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden dolayı kesinlikle e, arkadaşlar e, fiziksel bir aktivite hafta sonuna planlamayın. E, bir zarar görmeyin. Ayağınız, e, kolunuz, Allah korusun sınav öncesi bir şey olmasın arkadaşlar. E, doktorluk bir vaka olmasın. Bu sizi olumsuz etkiler. O kadar emek harcadınız. Normal sıradan hafta sonunuz. Ya diyorum ya, her şeyde aynı. Bozmayın yani. Standartınızı bozmayın arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Arkadaşlar aslında üç beş tane daha belirteceğim madde var, konu var. Süremiz yirmi dakikaya ulaştığı için bu kalan kısmını e, yarın büyük ihtimalle, şu an çok yorgunum. Yoğun bir eğitim sürecinden geçtik bugün. Sabah dokuzdan beşe kadar e, eğitimdeydik. Akşam da arkadaşlarla geçirdik. Şu an kendimi çok da iyi hissetmiyorum. E, o yüzden dolayı kalan kısmını da e, inşallah yarın çekeceğim. Unutmayın, fırsatlar hazır olanlar içindir. Bu videolarda sizlerin hazır olması içindir arkadaşlar. E, hepinize başarılar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.